Yükselen burcu ve güneş burcu yengeç olan kıymetli takipçilerim, hepinize merhabalar. Evet, 28 Kasım 4 Aralık haftasını değerlendireceğiz sizlerle birlikte. Bu hafta belki değil ama 27 Kasım, yani bir önceki haftanın son günü, pazar günü artık Jüpiter, bolluk, bereket, şans ve fırsatlar gezegeni Jüpiter artık ileri harekete geçmiş, retrosunu bitirmişti. Hangi konularda derseniz siz sevgili yengeçler için 9. ev alanlarınızdaydı. Jüpiter bir süredir bu alanlarda sizi daralttı. Belki engeller, blokajlar getirdi. 9. ev akademik kariyeriniz, yüksek öğretiminiz, inançlar, felsefik konular, sosyal medya, basın, yayın, internetle ilgili yaptığınız işler, adalet, hukuk konuları, mahkeme gündemleriniz varsa bunlarla ilgili konular, yurt dışı konuları, yurt dışı menşeli şirketlerle ilgili bağlantılar, haber almak, bağlantı kurmak, iş yapmak, ithalat, ihracatla ilgili konular, yurt dışından para gelmesi, yurt dışındaki kişilerle ilgili olan bağlantılarınız, sezgiler, gelecek haberleri, mistik, spiritüel konular, yeni çevreler edinmek, yeni şehre taşınmak, yeni ülkelerle ilgili bağlantılar kurmak, sosyal medyadan kazançlar elde etmek gibi gibi bu konularda yolculuklar, seyahatler, 9. ev konuları çok geniştir. Gündeminizde hangi konular varsa bunlarla ilgili belki sıkıntılar yaşadınız bir süredir. İşte bunlarla ilgili artık olumlu gelişmeler, fırsatlar, imkanlar, şansları yakalamaya bu dönemden itibaren başlayacaksınız ve bunun da meyvesini artık bu haftadan itibaren toplamaya başlayacaksınız demektir. 28 Kasım Pazartesi günü Mars Satürn ile üçgen açıda olacak. Mars burada retro durumda ve İkizler Burcu'nda, Satürn de Kova Burcu'nda 19 derecede. Bu üçgen açının etkisiyle disiplin, organize olmak adına hayattaki düzenlerimizi toparlamak ya da düzensizlikleri bir derleyip toparlamak, silkelenip otoriteyi ele almak, yaşamınızdaki olumsuz giden konulara veya gündemlerinizi yönlendirmek, buradaki sıkıntılardan arınıp bir düzen, hayatınızda bir düzen oluşturmak adına etkiler getirecektir. 29 Kasım Salı günü ise Mars bu sefer de Merkür ile karşıtlık yapacak. Yine Mars retro durumda ve İkizler Burcu'nda, Merkür ise Yay Burcu'nda ve 19 derecelerde. Bu karşıt açının etkisiyle de düşünmeden sert ve keskin konuşmalar yapabiliriz. Agresif olabiliriz, zıtlaşmalar, karşıt düşüncelerin sert bir şekilde ifade edilişleri, ters düşünmeler, ters düşünceler, yani karşımızdakilerin düşüncelerine olumsuz fikirlerde olabiliriz ve bunu da karşımıza sert bir şekilde yansıtabiliriz. O yüzden dikkatli olmalıyız. Aynı zamanda Mars kazaları da ifade eder. Kazalara karşı da dikkatli olmalıyız. Tabii ki bu kazalar düşünce kazaları, fikir kazaları şeklinde de karşımıza çıkabilir. Biraz daha dikkatli olmalıyız.
Salı günü bu açının etkisiyle sevdiklerimize, dostlarımıza, eşimize, dostumuza karşı kırıcı olmamak adına bu tür etkilerle karşı karşıya kalırsak biraz daha alttan alıcı, şu açının etkisi geçene kadar en azından biraz daha nötr olmak durumunda kalırsak gelebilecek, daha sonra açının etkisi geçtikten sonra da gelebilecek olumsuz etkiler veya kırgınlıklar, küslüklere karşı da bir önlem almış olabiliriz. 30 Kasım Çarşamba gününe geldiğimizde ise Ay Balık burcuna geçecek ve yine aynı gün ilk dördün fazında olacak. Yani güzel başlangıçlar, yeni adımlar, yeni hedefler anlamında güzel destekleyici günlerdeyiz demektir. Videonun başında bahsettiğimiz sizler için Balık burcunun olduğu alanlar, konular, gündemlerde yeni başlangıçlar, yeni hedefler oluşturabilirsiniz, yeni adımlar atabilirsiniz, yeni imzalar, yeni görüşmeler oluşturabilirsiniz. Bu konuda destekleyici günlerde olduğumuzu gösteriyor bu ilk dördün fazında olmamız. 1 Aralık Perşembe gününe geldiğimizde ise Neptün de retrosunu bitirecek ama önce tabii ki retrodan sonra ileri harekete geçebilmek için bir devinim içerisinde olacak ve durakta olacak. Yani S durumunda durakta olduğu zaman Neptün retrosundan daha çok etkisini yüksek gösterecek demektir. Neptün hayaller, hayal kırıklıkları, umutlar, hayal ettiğimiz konular, gerçeği göremediğimiz durumlar, aldanmalarımız, yanılmalarımız, yanılgılarımız. Yani hayata buzlu bir camla bakmak gibidir adeta Neptün ve geçmişte yaşadığımız nerelerde hatalar yaptık, nerelerde hayaller kurduk, nerelerde bu hayal kırıklıklarına uğradık. Bunları değerlendirdik retro döneminde. Şimdi ileri harekete geçecek ama birkaç gün kadar S durumunda olması sebebiyle etkisini maalesef ki biraz daha fazla gösterecek. O yüzden bu hafta içerisinde özellikle 1 Aralık civarında artı eksi 2 gün kadar çok daha dikkatli olmalıyız. Aldanma, yanılma konularında ya da hayal kırıklıkları konusunda sert etkiler olabilir. Yanılgılara karşı dikkatli olmalıyız. Özellikle iletişimsel konularda ya da parasal konularda geri dönülmeyecek hatalar yapmamak adına, hayal kırıklıkları yaşamamak adına çok daha dikkatli olmalıyız. Yine 1 Aralık Perşembe günü Mars-Venüs karşıtlığı da yaşanacak. Yani eril dişil karşıtlığı oluşabilir. Eril bireylerle veya dişil bireylerle fikir ayrılığına düşebilirsiniz ya da karşıt durumda kalabilirsiniz. Birbirinizi anlamadığınız, dikleştiğiniz durumlar yaşanabilir. O yüzden biraz daha dikkatli ve ılımlı iletişimlerde, etkilerde olmaya çalışırsak bu açının da etkisini daha olumlu bir şekilde bu hafta geçirebiliriz.
Evet, 1 Aralık'ta Neptün S'te olacak, durakta olacak demiştik. Neptün Balık burcunda olduğu için yine videonun başında bahsettiğimiz Balık burcunun olduğu alanlarınız, yani sizler için Balık burcu hangi alanlardaysa bu alanlarla ilgili konularda hayal kırıklıklarına dikkat etmelisiniz. Yanılgılara, aldanmalara karşı çok daha uyanık olmalısınız. 1 Aralık'tan itibaren Neptün'ün artık durakta oluşuyla birlikte yine aynı konularda. Neden? Çünkü Neptün ve Jüpiter aynı evde oluşu sebebiyle, yani 9. evinizde olması sebebiyle biraz önce Jüpiter ileri harekete geçecek, şansları, fırsatları verecek demiştik ama bu sefer de Neptün hayaller, hayal etmek, gerçeği görememek, aldanmak, yanılmak etkilerini getirir ki retro döneminden daha büyük etkidedir duraktaykenki etkileri. Bu sefer de diyoruz ki bu haftadan itibaren özellikle bu hafta yine 9. ev konularına, yurt dışı konuları, akademik kariyeriniz ile ilgili konular, hukuki davalar veya anlam arayışı, spiritüel konular, yeni çevre edinme, yurt dışı gündemleri, yeni şehir, yeni insanlar, yeni farklı kültürlerle ilgili konular, ithalat, ihracat, yurt dışından para kazanmak, sosyal medya ile ilgili konularda da yanlış adım atmayın, aldanmayın, kandırılmayın, yanılmayın. Çünkü hayal ettiğiniz gibi olmayabilir. Neptün hayaller ve hayal kırıklıkları da getirebilir. O yüzden çok çok dikkatli olmalısınız diye de bu konularda hem Jüpiter'in bolluk, bereket şansını söylerken bu hafta hem de Neptün'ün etkisiyle de bu konulardaki aldanma, yanılmalara karşı da dikkat edin diye uyarmak isterim. 2 Aralık Cuma günü ise Venüs Neptün ile kare açıda olacak. İftiralara, yanılgılara, aldanma, kandırılma gibi etkilere çok dikkat etmelisiniz. Çünkü bu tür etkilerin yüksek olduğu bir gün olacak. Duyduğunuza hemen inanmayın, bekleyin, konuyu iyice inceleyin, anlamaya çalışın, hata yapmayın. Çünkü yanılgıların dönüşü zor olabilir ya da kırıldıktan sonra geri telafisi zor olabilir, kendinize zararı olabilir. O yüzden çok çok dikkatli olmalısınız Cuma günü özellikle. 3 Aralık Cumartesi günü Ay artık Koç burcunda olacak. Daha ciddi, daha lider duygularda, daha hislerimizde hırslı, daha mücadeleci duygularda olacağız. Aynı zamanda Ay Güneş ile üçgen açıda olacak, Mars ile sekstil açıda, Satürn ile sekstil açıda ve Şiron ile de kavuşumda olacak. Yani şifa etkilerinin daha yoğun olduğu, bunun için hırs ve tutkuyla mücadeleyle uğraştığımız günlerde olacağız demektir. 4 Aralık Pazar günü de Güneş Şiron ile üçgen açı yapacak. Yani hafta sonu şifalanmak adına, Hayatımızı toparlayıcı, bizi kıran, inciten, yaralayan konulara veya gündemlere, kişilere karşı biraz daha yaralarımızı saracak, toparlayacak, onaracak, şifalandıran veya ilahi adaletin daha çok olacağı, yaşanacağı etkileri yaşayacağız demektir hafta sonu. Demek ki güzel etkilerde yoğun mücadeleci, yoğun güçlü lider duygularda, toparlayıcı etkilerde daha sert belki de duygularımızın tabii ki ön plana geçireceğiz ama duygularımızda da kendimizden emin, daha ciddi, daha romantizm gibi ya da hayalperest gibi değil, daha gerçekçi baktığımız duygularla bir şekilde hayatımızı toparlamaya çalıştığımızı da gözlemleyebiliriz. Evet, bu haftaki etkiler de bu şekilde olacak sevgili dostlarım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Henüz abone değilseniz abone olursanız da çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Ayrıca doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz yaşadıklarınızın nedeni, sonucu, çözümleri, kısacası hayatınıza dair tüm detayları yıldız haritanızdan öğrenmek ve danışmanlık almak isterseniz bana telefon numarasıyla WhatsApp hattımdan veya Instagram adresim olan astrolog.hikmet'ten DM'den kolaylıkla benimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca artık Aralık ayına girmiş olacağız. Bu haftadan itibaren Aralık ayı genelinde aylık bazda burcunuzun alacağı etkileri, neler yaşayabileceğinizi merak ediyorsanız Aralık ayına ait videoyu, burcunuza ait videoyu dinleyebilirsiniz. Ayrıca 2023 yılı, önümüzdeki yıl, yıllık bazda burcunuzun alacağı etkileri de merak ediyorsanız 2023'ün burcunuza ait videosunu da kanalımdan dinleyebilirsiniz dilerseniz. Yeni hafta, yeni videolarda, yeni gündemlerde görüşmek dileğiyle diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.